Ulan sabahtan beri konuşuyorum. Kayıt tuşuna basmayı unutmuşum ya. Neyse yirmi yedi. Bu arada ışıkta da bir problem var ama ne olduğunu çözemedim. Stefan'dan yine azarı işiteceğim. Zaten ya ışıkta ya görüntüde ya seste bir problem oluyor. Ulan üç senedir ne beceriksiz adamım ya. üç senede insanlar okul bitiriyor ya. Bir öğrenemedim şunu ya. Böyle de bir otoderizyon yapma ihtiyacı duydum kendi kendime. Ee, başlayalım. yirmi yedi Aralık iki bin yirmi, daha yirmi altısındayız. Saat yirmi üç otuza geliyor galiba. Ee, yarım saat sonra yirmi yedisinde olacağız. Ee, ben Korsikalı Hidir, tanımayan varsa. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Şey diyeceğim. Bu iki gündür çok garip ya. Tuhaf değil mi? Ortalık biraz sakin gibi. Şey olabilir, Mete'nin lideri konuşmadı ya. E, ondan da olabilir. Ya da tatilde vermiş olabilirler. <laughs> Noel tatili. Ee, bugün aslında benim mutlu bir günümdü ya. Güzel bir gündü bugün. Niye? Çünkü akşam saatlerinde e, dört buçuk senedir haberini almadığım bir arkadaşım, dostumla konuştum ya. Vallahi billahi. Çok güzel bir şey oluyor. Yani videoların bana faydası da oluyor yani. Bulanlar da oluyor gerçekten. Çok merak içerisindeydim. Güzel oldu yani. Ankara'ya kar yağmış. Ee, inşallah biz güneşin açacağı günleri de bekliyoruz. O Gazi Mahallesi taraflarından falan açmaya <laughs> başlarsa güzel olur. Ee, inşallah diğer semtlerin üzerinde de öyle bir güneş, yani ampul inşallah sönerse güneş de çıkar. İnşallah diye tahmin ediyorum. Yani güneşin olduğu yerde ampule gerek yok. Ee, siz o zaman bir like yapıştırın. Bak şimdi öyle yapalım. Heh, yapıştırdım. Sen at şimdi bir like. Sana <laughs> söylüyorum ha, at. Ya, ya. Like yaptın mı? Tamam. Şimdi siz çayınız mayınız varsa gidin alın. Ben de Sesli Gazete'ye geçeyim. Hadi bakalım. iki üç gün önceydi. Cuma günüydü galiba. Cuma günü Gestapo şefi bir kriz geçirdi. Ağzından köpükler saça saça bir şeyler zırvaladı. İnanılması güç bir rekora imza attı. Bir günde üç kişi aynı anda terörist ilan etti adam. Can Dündar, Selahattin Demirtaş, Ömer Faruk Gergerlioğlu. Özellikle Ömer Faruk Gergerlioğlu'na çok yüklendi. İşte fersude, müptezel, yalancı bilmem ne çıplak arama olaylarıyla alakalı. E işte bunu ispatlayamazlarsa şerefsizdirler, alçaktırlar, bilmem namussuzlar. Hep klasik, hep aynı şey. Bunu yapamazlarsa, ispatlayamazlarsa böyledirler filan gibi Türkiye klasiği.
Ee, böyle bir şey söyledi. Ulan heriflerin zaten ispatlamasına da imkan vermiyorsun ki. Adam böyle bir şeyi, insanların bundan muzdarip olduğunu söylüyor. Sen de çıkıp bunu ispatlamazlarsa şerefsizdir. E tamam, artık bundan sonra ispatlaması gereken sizlersiniz. Müdahale etmesi gereken sizlersiniz. Şimdi tabii bu adamdan da iyi bir ağzından iyi bir söz çıkmasını beklemiyorsun. Yani, yani ben şahsen bana müptezel demesini isterim. Yani bu adam bana iyi bir, yani bir iltifatta bulunsa kendimden şüphe ederim ya, ben bu kadar kötü bir insan mıyım, ne yaptım acaba filan diye. Bu da işte ispatlamazlarsa şerefsizdirler, bilmem nedirler, yalancıdırlar filan diye. Şimdi bu herif bir zamanlar ne diyordu? Ee, işte A K P'den hesap sormazsam namussuzum, şerefsizim diyordu. Ben demiyorum kendisine namussuz, şerefsiz diye. İspatlayamadı. Namussuz ve şerefsiz şu anda kendisi. Namussuz ve şerefsizce dolanıyor, geziyor adam ortalıkta. Ee, bunu diyen ve ispatlayamayan ve namussuz ve şerefsiz olan bir adamın gidip iddia edilen bir şeyin yok olduğunu peşinen yok sayması e, o iddianın doğru olduğuna en büyük kanıt. Yani şöyle bir dursan, acaba bu söylentiler bir dedikodu mu yoksa bu söylentiler var mı desen, Gestapo şefi konuşsa hemen anlarsın. Demek ki o onlar doğru. Yani Gestapo şefi konuşmasa belki yani böyle bir şüphe edebilirsin filan. Gestapo şefi de işte böyle demiş. Şimdi e, bazı insanlar vardır. Çok sinirlenirsin. O insanın anasına küfredersin. O insana bakıp anasını hedef alırsın. Aslında hedef anasından sektirip ona yöneltmektir hakareti. Ama mesela bunun gibi bir adamın Gestapo şefine mesela anasına küfretmek isteseniz, çok sinirlenseniz, bunun annesine bakıp Süleyman Soylu'nun annesi deseniz annesine, o annesi için en büyük hakaret olacaktır. Dolayısıyla buna direkt demenize gerek yok. Annesine konuşun arkadaşlar. Eğer sinirlenirseniz siz de benim gibi. Bir de gidip şeylere söylüyor yani bunu. Sen atanmış bir adamsın, dallama. Seçilmişle senin ne işin olur? Onu halk seçti. Değil mi? İşinize geldiği zaman milli irade, milli irade. Lan sen kim köpeksin de Ömer Faruk Gergerlioğlu'na, sen Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun ağzını adını alabilmen için değil abdest, on kere gusül abdesti olma, alman lazım. Ama senin gibi bir poku yine de paklamaz yani o gusül abdestleri. Cengiz Holding ikidir sesli gazetemize meze oluyor biliyorsunuz. Ee, Çanakkale'deki pandemi hastanesine iki adet vantilatör cihazı hediye etmiş ya adam. Cömertliği görüyor musunuz siz? Yani bir değil, iki tane hediye etmiş arkadaşlar. Ee, bu muhtemelen kamu yararına hizmetten dolayı bir daha bir vergi indirimi falan gelir buna. İki tane vantilatör ya. Ama sen onu kıçına tak o vantilatörü. Çünkü öyle bir pisliğin üzerine oturuyorsunuz. Pişik yapmıştır o, biraz havalansın.
Ümmetinin lideri hayatımız boyunca kimsenin kökeniyle, inancıyla, affedersiniz Ermeniymiş, değilmiş, Aleviymiş onlarla ilgilenmedik. Hayat biçimiyle uğraşmadık tabii. Üç çocuk yapsınlar, evde nargile içmeyin, bilmem ne, sigara içmeyin, içki içmeyin de bunlarla hiç uğraşmadık yani. Ee, uğraşmayız da demiş. Uğraşma aslında haklı adam bak. Yani adam milletin kökenine bakmıyor. Millet ona biat ediyor mu etmiyor mu ona bakıyor. Millet ona biat ediyorsa kökeninin bir önemi yok. Ama millet biat etmiyorsa o işte milletin kökenine kibrit suyu. Anladınız siz onu. Bu Gestapo şefinin demin işte dediği haberiyle alakalı başka bir haberini işaretlemişim. İşte Soylu'dan çıplak arama iddialarına bildik üslubuyla karşılık ispatlamazsa namussuzdur, şerefsizdir, alçaklık ve namussuzluktur, tam anlamıyla acizliktir filan dedi o başta söylediğimiz şey. Bir haber vardı, onu işaretlemeyi unuttum. Göz ucuyla böyle baktım, geçti, kaybettim. Ya C H P ya H D P mecliste soru önergesi verecekmiş çıplak aramanın e, araştırılmasıyla alakalı. Muhtemelen bunlar yine hayır derler. Ondan sonra da ispatlayamazsanız namussuzsunuz, alçaksınız, şerefsizsiniz diyorlar. Ama hayır demeyi de biliyorlar. Muhtemelen öyle bir şey olacak. Ee, ümmetinin liderinin e, yine bir haberi var. Aslında bunu geçen günkü konuşmasında bir önceki Sesli Gazete'de yapmamız gerekiyordu da sonradan gördüm ben bunu. Orada şunu demişti. Bugün dünyada Türkiye deyince akıllara adalet geliyor demiş. Adalet mi? Adalet Ağaoğlu var. Bir o geliyor aklıma. Bir de hangi akla geliyor? Sizin aklınıza, devlet aklına geliyordur o tabii. Nostalji olarak geliyor olabilir ya. İşte Türkiye'de bir zamanlar adalet vardı ya. İşte adaletin anasını bellediler filan diye. Öyle bir adalet akla geliyor olabilir yani. Bu e, şey vardı Belçika işte konsolosundan büyükelçiliğinde işte basın müşaviriymiş, yüz kilo eroinle yakalandı ya, bir dangalak vardı. E, geçen onun dersini birlikte işledik uygulamalı olarak arkadaşlar. E, bir haberi yayın yasağı geliyorsa ne oluyordu? Onun doğru olduğunu gösteriyor bu. E, kişilik hakları ihlali gerekçesiyle Edirne birinci Sulh Ceza Hakimliği'nin yirmi dört Aralık iki bin yirmi tarih ve iki bin yirmi beş bin altı yüz sayılı kararı ile, kararı ile gazete Sözcü, Cumhuriyet Gazetesi, Bir Gün Gazetesi'nin e, şey haberlerine, işte bu eroin kaçakçılığı haberlerine erişim engeli gelmiş arkadaşlar. E, bu haberleri sakın paylaşmayın. Tamam mı? Kişilik hakları ihlali gerekçesiyle ulan herif yüz kilo eroin kaçırıyor. yüz kilo eroin kaçıran adamda kişilik mi olur ya? Şahsiyet mi olur bu adamda? Bir de bunun bir fotoğrafını paylaşmışlar şeyle. El sıkışıyor. Ee, Yimpaş şeycisi var ya, dolandırıcısı var ya. Oktay neydi o adamın adı? Danışman. Ulan ne kadar çok danışmanı var ya. Cumhurbaşkanı'nın. Ne danışıyor acaba? Çok merak ediyorum ha. Vallahi billahi çok enteresan bir şey.
Ümmetin lideri Türkiye bir dönem faşist bir zihniyetin etkisi altında kalmıştır. Bir sürü şey söylüyor. Yani tabii oradan cımbızlanmış bir söz yani içinde geçen bir şey. Yine C H P'ye falan çatıyor tabii arkadaşlar. Ee, faşist bir zihniyetin etkisi altında kalmıştır diyor. Arkasında da bunu konuştuğu anda arkasında altı tane bayrak görüyorum. Ama o arkaya bir altı bayrak daha koyup eline bir de Kur'an-ı Kerim'i falan alırsa inanacağım, söz. Ama bu altı bayrak yeterli değil benim için. Ve on iki olması lazım. Tazminat ve ücret alacakları için Ankara'ya başlattıkları yürüyüşün ardından İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun araya girmesi sonucu ödeme yapılacağı sözü verilen Somalı maden işçilerinin tazminatları yine ödenmedi. Haber bu arkadaşlar. Ee, kesin Gestapo şefi ben bu işi halletmezsem şerefsizim, namussuzum demiştir. Ondan dolayı iş olmadı yani. Başka türlü bunun bir açıklaması yok ki. Bakan kurum ne bakanıydı bu? Çevre Bakanı. Bu herif demiş ki çevreyi kirletenlere verilecek cezalar artırıldı demiş. Vay be, ne büyük değişiklik. Ne kadar çevreci değil mi? Böyle çevreci bir tablo çizdiklerine bakmayın. Kasada para kalmadığı için böyle cezai yaptırım olabilecek her şeyi yürürlüğe koyuyor bu adamlar. Ee, bir iki gündür görüyorsunuzdur böyle Türkiye'de sokağa çıkma yasağı var biliyorsunuz. Polis adama ceza yazıyor. Adresin ne diyor, nerede oturuyorsun diyor. Ben evsizim diyor. Ev, evsiz adam, evsiz adama yani evi olmayan dışarıda yaşayan bir adama ceza yazıyor yüz elli T L. O kadar parasız yani. Kasa o kadar boş. Ee, zaten A K P'liler de çevreyi kirletmiyorlar. A K P'liler genelde yok ediyorlar çevreyi. Ormanları talan ediyorlar, yakıyorlar. Göllerin suyunu çekip define arıyorlar, dereleri kurutuyorlar, HES'ler şunlar bunlar biliyorsunuz. Dolayısıyla A K P'liler için zaten çevreyi kirletme söz konusu değil. Onlar yok ettiği için yok olan şeyi kirletmek gibi bir şey de söz konusu olmuyor. Evet, eroin kaçakçısı Feyzi ile Yimpaş dolandırıcısı Oktay'ın fiyatta el sıkışırkenki fotosunu koyduk diye hatırlıyorum. Ee, Sakarya'daki ırkçı saldırı, duymuşsunuzdur bunu. Mevsimlik işçilere biz böyle bir saldırı olayı olmuştu bundan iki üç ay önce. Ee, o saldırıda işte davası görülmüş, takipsizlik kararı çıkmış arkadaşlar. <laughs> Ne olacaktı ki? Yani ne olacaktı? Sarayın fışfışı, sarayın fışfışı galiba bana özeniyor. Benim videoları falan seyretti. Ee, benden esinlenip böyle sosyal medyadan bir haber bulayım. Ben onun üzerine bir şeyler konuşayım da kendimi unutturmayayım. İşte habercileri, muhabirleri çağırayım. Böyle öyle bir kafa var galiba bu adamda. Çıkmış demiş ki Alevi canlarımızı istismar eden Batı planlarının Aleviliği resmi din olarak tanıma rezaletleri Müslüman Türk milleti tarafından mahkum edilecek. Ne kadar gerekli bir açıklamaya. Almanya'nın da çok umurundaydı yani. Ulan bu adamların Alevilerin kapılarına işaret koyan sizler değil miydiniz lan? Dallamalar. Yani hayır, Kayseri'den öteye geçemeyen adam Almanya'ya böyle ahkam kesiyor ya.
yirmi altı öğrencisine cinsel istismardan altı yüz yirmi bir yıl hapis cezasına çarptırılan Mahmut Köksar, bir öğrenciyi daha istismar ettiği suçlamasıyla yine hakim karşısına çıktı. Şimdi yirmi altı yirmi yedi olmuş yani. Ee, bu adam da <laughs> mahkeme Köksar'ın bu dosyadan tutuksuz yargılanmasına karar verdi. Çok olmuştur. Ya yirmi yedi çok, yirmi altıda kalsın falan diye. Ama bu şey gibi çıplak arama mevzusu gibi olmasın yani. Hani bunlar inanmıyorum ben bunlara falan gibi bir şey olabilirdi. Bir tanesini diğer yirmi altısıyla e, devam ediyormuş yani. Türk yargısı bitmedi. Aleyna Çakır'ın ölümünün baş şüphelisi Ümitcan Uygun hakkında tehdit soruşturması açıldı. Uygun ifade verdikten sonra tekrar serbest bırakıldı. Ne kadar kolay ya. Taciz, tecavüz, adam öldür, hırsızlık, gasp, rüşvet. Bunların cezası yok ya. Bilerek yapıyorlar bence. Hapishanedekileri düşünüyorlar. Hapishanenin dünyadaki hapishaneler ortalaması alındığında entelektüel seviyesi en yüksek Türkiye. Bu konuda birinciliği başka ülkelere kaptırmak istemiyor muhtemelen A K P yargısı da olabilir. Bununla birlikte şeyi mesela bir yıl sekiz ay mı ne hapis cezası verilmiş. Rabia Naz'ın babasına, bu A K P'li neydi o adamın adı? O adam bir dava açmıştı. Ee, hemen yargı hemen kararını vermiş. Adamcağıza bir yıl altı ay mı, bir yıl sekiz ay mı ne hapis cezası verilmiş. Hem acılı bir baba, kızını kaybetmiş. Sesini duy- duyuramıyor. Suçluyu arıyor. Suç ve deliller esrarengiz bir şekilde kapatılıyor. A K P'li biri dosyanın içine peyda oluyor böyle. Ee, işte bu Özbek kızın öldürülme hikayesi de aslında onun gibi bir şey. Ümmetinin lideri demiş ki gönül arzu eder ki, <laughs> gönül çok şey arzu ediyor. Gönül arzu eder ki İsrail'le münasebetlerimizi daha iyi noktaya taşıyalım demiş. Yani ben, tabii o da şey umuyor yani belki Batı bu sayede bizim yaptığımız ahlaksızlıkları falan görmezden gelir diye umuyor diye tahmin ediyorum. Ümmetinin lideri Cuma namazı sonrası konuşmuş. Cuma namazında konuşamayacağı için. Tam kötü bir espriydi yani dalga geçmenize gerek yok. Demiş ki gerekirse polis yılbaşında partilere operasyon yapabilecek. Yani evinizde yaptığınız partilere de. Hani diskoda olur, ne bileyim kulüpte olur filan buralarda olmasını anlayabilirim de insanın evindeki işte üç beş arkadaşınızla bir araya geldiniz, gürültü yapmamaya dikkat edin. Yalnız otuz biri Mekke'nin fethine denk geliyor. <laughs> Umarım kendileri kaçak Mekke'nin fethi kutlaması yapmazlar böyle bir araya gelip. Muhtemelen yaparlar.
Ee, Ümmetin lideri demiş ben bir tıp mensubu değilim demiş. Olur mu ya? Çok mütevazi. Tıbbı desen tıpçılardan iyi biliyorsun ya. Her şeyi bildiğin gibi. Şeye sor, Emine teyzeye sor. Karına sorsan o tıpçıların gününde mi gecesinde mi bir programında konuşuyordu böyle bilir bilir. İlkokul mezunu tıpçıların gecesinde konuşuyor. İşte neyse programında. Ee, benim alanım ekonomi demiş. <laughs> Senin alanın ekonomi olduğunu gördük Türkiye'de. Türkiye'nin ekonomisine bakınca senin alanının nasıl ekonomi olduğunu gördük. Senin alanın kaçakçılık. Evrakta sahtecilik. Bunun başka bir açıklaması yok ki. Fahrettin Hazmut demiş ki Sinovac'ta, Pfizer'da açıklamamızı istemedi ama e niye açıklıyorsun o zaman? Biz aşıları tüm dünyadan daha ucuza alacağız. Bak bak şark kurnazı. Fiyat kırmaya çalışıyor. Brezilya, Endonezya örneği falan veriyor konuşmasında. Yani piyasayı birbirine kırdırıp fiyat düşürecek. Brezilya diyecek ki Pfizer'dan ama ona ucuza vermişsin diyecek, o ona ucuza verecek, bilmem ne olacak falan. Ya bunlar tam bakkal gibi ülke yönetiyor işte. Ekonomi bundan sonra onun için ekonomi onun alanı ya. Naci Ağbal, bu şey bakanı değil mi bu? Bakan değil lan bu. Merkez Bankası Başkanı. yüzde beş enflasyon vurgusunda bulunmuş. Demiş ki başka ülkeler yüzde bir ikide tutuyor da Türkiye neden tutmasın? Ne eksiğimiz var? Tutturamazsan tuttururlar gülüm. Ne eksiğin var? Eksiğin yok, fazlan var lan senin. Türkiye'de en iyimser rakamlarla enflasyon şu anda yüzde kırk beş ila elli beş arasında değişiyor. Adam yüzde beş diyor ya. yüzde bir iki düşünüyor. Lan ne yüzde beş? Sen yüzde otuza çek iyi. Öp başına koy. Şimdi adam Twitter'da paylaşmış. Geçen sene, iki sene önce Aralık ayı, geçen sene Aralık ayı ve bu Aralık ayında e, alışveriş yaptığı fişleri paylaşmış. Aynı ürünleri aynı marketten almış. Arada arkadaşlar yani rahat bir yüzde kırk falan var fark. Birisi tek bir fotoğraf paylaşmış. Ocak ayında otuz beş T L olan beş kiloluk ayçiçek yağı şu anda seksen beş T L mi ne? Yani bir kopuk bir fark var arada. Türkiye'de yaşayanlar daha iyi bilir. Bu da çıkmış değil mi? yüzde beş enflasyon hedefimizi yüzde bir iki. <laughs> Ne diyorsun yüzde bir iki? O ülkelerde yüzde bir iki tek adam rejimiyle yönetilmiyor. Her şeylerini tek bir adama sormuyorlar. O adamlar orada bir işleyen bir demokrasi var, işleyen bir ekonomi var yani. Diyor diye ekonomi benim işim falan diye. Ekonomi benim alan, alana gel. Olay T V çalışanlarının alkışlarıyla böyle karartıldı. yirmi altı gün sonra Olay T V diye bir kanal, ben de haberim yoktu arkadaşlar. Bu kanal kapatılmış. Valla bu kanal, sonra haberlere baktım. Ee, Sanki burada Cavit Çağlar'ın bir parmağı var gibi. Sanki Cavit Çağlar bunun üzerine çok e, gitmedi gibi. Sanki kapatılmasına da razı oldu gibi. Çünkü sonrasındaki açıklamalarında bunun şeyi ben de mesela adam ne demiş? Şurada mıydı? Gazeteciler kendi işlerini yaparlar. Asla benim müdahalem olmaz. Olay T V'de profesyonel gazetecilere, yöneticilere emanettir. Yayın ilkelerimiz doğrultusunda onların editoryal bağımsızlığının garantisi de benim demiş. Ee, sonra başka bir haberde Cavit Çağlar'dan Olay T V açıklaması. Merkez sağda siyaset yapmış biriyim. Yayın ekibinin yaptığı yayınlar beni rahatsız etti gibi bir şey söylemiş. Yani sanki, sanki çok bunun üzerine gitmedi. Kapatılmasına da razı oldu gibi. Çünkü bir açıklamasında da şey diyor, bunun kanalın zaten lisansı bende, gidip işte yeni bir ekiple başka bir kanal açarım falan gibi bir şey söylemiş. Bu adam biliyorsunuz eskiden Cavit Çağlar işte e, daha Demireller zamanında falan bu bir medya patronuydu zaten. Öyle hatırlıyorum. E, med-, yani şey bir medyacı. Yani orta saha gibi böyle işte etliye sütlüye karışmayın falan gibi. Kimseyi rahatsız etmeyin gibi öyle bir havada zaten. Kimileri de işte H D P'li milletvekillerinin, H D P'lilerin konuşmalarını falan yayınladığı için böyle bir şey olduğunu söylüyorlar. Bilmiyorum ama ya tabii ki kapatılmasını istemem yani de. Ee, yani tuhaf, bilmiyorum yani Cavit Çağlar'ın hani bir yayın grubunun başındaki adamın daha çok böyle yaygara yapması lazım. Ee, C H P çıplak aramanın araştırılması için mecliste komisyon kurulmasını talep etti. Ha buymuş haber ya. Evet işaretlemişim ya. Evet demin işaretlemedim demiştim. Bu-, buymuş arkadaşlar. Muhtemelen bunu da reddederler. Ondan sonra ispatlayın, ispatlamazsanız şerefsizsiniz derler bunlar. Ümmetinin lideri <laughs> demiş ki iki bin yirmi bir yılı ekonomik ve demokratik reformlar yılı olacak demiş. Ama iki bin yirmi daha bitmedi. iki bin yirminin bitmesine bir hafta kala bırakın bizi gönlümüzce şu adaletin, hukukun, ekonominin, eğitimin, sağlığın canına biraz daha okuyalım ya. Zaten iki bin yirmi bir demokratik işte ve ekonomik reformlar yılı olacak ya. Ne olacak yani iki bin yirmi bir bir Ocak'tan itibaren böyle bir aydınlanma olacak. Siz A İ M kararlarını tanıyacaksınız. Çıplak aramalardan vaz mı geçeceksiniz? Ne olacak yani? Tecavüzcüler hapse mi girecek? Çok merak ediyorum ben de. iki bin yirmi birden bizim tek bir beklentimiz var. İnşallah. İnşallah. Konuyu herkes biliyor. Meral Akşener. Bu, bu kadın o kadar çıplak arama mevzusuyla alakalı tek bir ağzını açıp laf etmedi. Demiş ki Olay T V yorumu. Türk milleti her zaman demokrasisine el uzatanların bileğini bükmeyi bilmiştir demiş.
Kesin. Kesin. Come on. Take it easy baby diyorum yani. Kesin Türk halkı çok iyi bilir. Tabii demokrasi konusunda çok hassastır ya Türk halkı. <laughs> Bizim bildiğin gibi değil. Ya nerede yaşıyorsun lan sen? Ahmet Davutoğlu. Ya işte bu adamların çıkması benim. Şimdi ya do- söylediği şey doğru. Ama söyleyen kişi yanlış. Ahmet Davutoğlu da Meral Akşener gibi çıkmış. Olay T V'nin iktidar baskısı sonucu daha bir ay olmadan kapanması demokrasimiz adına utançtır. Neden korkuyorsunuz bağımsız gazetecilerden? Unutmayın, sadece şaibeli işleri olan kirli iş, ilişkileri, ilişkiler ağına bulaşan, yalanlarla insanları kandıranlar korkar basından demiş. Ulan inek herif, senin başbakanlığın döneminde o ülkede gazeteler polis baskınıyla kapatıldı. Gazeteciler derdest edildi. Yüzlerce polis, tomalarla gazeteler, medya organları kapatıldı. Bir de utanmadan çıkıyorsun Olay T V bilmem ne filan. Ya bunu derler bana en azından. Ben bu tweet'i atmayayım filan de yani. Hayret bir şey. Neyse. Ee, arkadaşlar, yoldaşlar, bitti. Haberler bitmiş. Ee, o zaman sesli gazetemizi bitiriyoruz. Bir şey diyecektim de unuttum valla. Yani zaman kazanmaya çalışıyorum o söylediğim şey aklıma gelsin diye. Ee, gelmiyor. O zaman çünkü saat kaç saatte çekmişim? Saat sıfır sıfır kırk altı. Bir saat on beş dakikada çekmişim arkadaşlar bunu. Ee, şimdi bir de bunları göndermesi var. Kes kopyala yapıştır onları gönder filan. Başlık bul. Başlık bulmak çok zor iş ya. Valla başlık bulmak çok zor iş. Ee, ondan sonra kendinize iyi bakın o zaman. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Özgür olun, özgür kalın canlarım benim. Anlayışınızdan her türlü öpüyorum. Selam ve afiyetle.